Önümü bir açalım. Şöyle önümü bir açalım. Arkadaşlar hadi.
Gördüm, gördüm. Tamam onu. Çok değerli hemşehrilerim. Erzincan'ın Ramazanınız mübarek olsun. Yaklaşan Ramazan bayramınızı da şimdiden tebrik ediyorum. Rabbim sağlık içinde, huzurla, birlik, beraberlikle. Maşallah, maşallah. Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi söylediğimiz her şarkıda bana her şey sizi hatırlatıyor. Bayramı hep beraber burada karşılayacağız. Ama unutmayalım, Mayıs'ın 14'ünde bir bayramımız daha var. Can Erzincan, Can Erzincan 14 Mayıs'a hazır mı? Milletin adamı, adam gibi adam Recep Tayyip Erdoğan'ı rekor oyla tekrar Cumhurbaşkanı seçmeye var mısınız? Var mısınız? O halde ne diyoruz? Durmak yok. Durmak yok. Durmak yok. Maşallah. Erzincan Erzincan işi bitirmiş.
Erzincan vekillerinin yanında.
Erzincan vekillerimiz
Vekillerin yanında. Erzincan burada. Vekillerin yanında. Erzincan burada. Vekillerin yanında.
Süleyman Bey, Mehmet Cavit Şireci kardeşimiz Burhan Bey bu dönem çok güzel hizmetler yaptı. Bayrağı ondan il başkanımızı alıyor. O da güzel hizmetler yapacak. Ve aynı zamanda Sebahattin Hoca, Sebahattin Karakelle vekilimizin de hizmetleri var. Kendisine de çok teşekkür ediyorum.
Erzincan'ın efsane başkanları Yüksel Çakır ve Cemalettin Başsoy da bizimle ve Cumhur İttifakı olarak Belediye Başkanımız Bekir Aksun da bizimle beraber birlikte yürüyeceğiz ve inşallah Erzincan'da tekrar 2'de 2 yapacağız. Buna hazır mısınız? İnşallah. Rabbim gayretinizi, gücünüzü arttırsın. Erzincan bunu hak ediyor. Sizler bunu hak ediyorsunuz. İnşallah çok çalışacağız. Daha çok gayret edeceğiz. Ve sonunda da Rabbim bizleri muvaffak edecek. Gayret bizden, tevfik Cenab'ı Hak'tandır. Hepinize çok teşekkür ediyorum.